Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Craft'a değineceğiz. Craft'ta nasıl yapılıyor bu oyunda? Currency'ler ne işe yarıyor? Bu videodan sonra Craft ile ilgili en ufak bir soru işaretiniz kalmayacak ve bu videodan sonra bütün currency'leri de az çok tanıyacaksınız ve bu oyunda craft mantığını az çok kafanızda oturtacaksınız. Tabi daha sonra diğer itemlerin ayrı ayrı craftlarını çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Böyle para kazandıran craftlar da göstereceğim. Özellikle videonun sonunda iki üç tane güzel bir craft göstermek istiyorum sizlere. Umarım beğenirsiniz. Umarım tatlı bir video olur. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Şimdi geçelim vakit kaybetmeden videomuza. Şimdi öncelikle buradan Qualword'e teşekkür etmek istiyorum. Bunu biz Reddit'te gördük ve Reddit'te tek tek abi Türkçeleştirdi. Bu normalde İngilizceydi hani orijinali. Bunu tek tek Türkçeleştirdi Qualword arkadaşımız. Tek tek Photoshop'ta uğraştı sağ olsun. Ona buradan bir kez daha teşekkür etmiş olalım. Şimdi geçelim bu konuyu anlatmaya. Öncelikle itemler abi normal item, magic item ve rare olarak düşüyor. Normal, magic, rare ne demek peki? İtemlerde bu, bu şekilde prefixler oluyor. Yani şunların hepsi, hepsi aslında explicit modifier oluyor. Peki explicit modifier'lar ne oluyor? üç tane prefix ve üç tane suffix modifier oluyor. Yani bu içeri koyduğumuz her bir eklenti aslında birer mod ve toplamda üç prefix, üç suffix olabiliyor. Peki gelelim. Normal item'da hiçbir mod olmuyor. Hani beyaz item diyoruz biz buna. Bu item'a ise magic diyoruz. Mavi gözüken item'a da magic diyoruz. Bunlar da bir mod olabiliyor, iki mod olabiliyor. Bu şekilde değişiyor. Ama mesela üç modlu bir magic item yok yani. Toplamda sadece iki mod olabiliyor. Rare itemları da üç veya altı mod olarak olabiliyor. Hani üç modda oluyor, altı modda oluyor. O arada herhangi bir sayı olabiliyor. O kadar modifier ekleyebiliyorsun rare itemlara. Peki oyun içinde hangileri prefix, hangileri suffix olduğunu göstermek için de şöyle gösterebilirim. Gördünüz mü? Burada mesela prefixler yazıyor. Burada ise suffixler. Yani üç tane modifier prefix, üç tane modifier ise suffix. Burada da tier'leri yazıyor. Tier bir en kötüsü, tier on ikiye kadar çıkıyor. Ne kadar yüksekse o tier sayısı o kadar iyi anlamına kullanılıyor yani bu. Ardından ya itemlerdeki prefixleri, suffixleri ise bu şekilde görüyoruz. Şu ise üstteki ise implicit oluyor. Mesela bunu koyduğumda, mesela mana drain'li bir wand koyduğumda otomatikman mesela benim skill panelime mana drain eklenmiş oluyor. Bu sayede de bunu kullanabiliyoruz. Haberiniz olsun. Ardından geçelim, buradan devam edelim. İtemlerde dediğim gibi bu currency'lerle beraber craft işlemini yapıyoruz. Bu currency'leri ise tek tek anlatacağım. Fakat burada ufaktan göstereyim. Bir de burada değindiği mesela implicitler. Biraz önce oyundayken gösterdiğim implicitler oluyor. Bunlar da enchant oluyor. Bu enchant peki ne oluyor? Üstteki beyaz şey. O enchant ise şu anlama geliyor. Herhangi bir itemin deliği var diyelim. O deliğe herhangi bir şey ekledin. Örneğin mesela rune ekledim buraya. Rune eklediğinde geldik mesela buna ne, hangi rune eklemişiz? Desert rune ekledik. Desert rune ne veriyor armorlara takınca? Fire resistance veriyor. Fire resistance burada gözüküyor. Veya gelelim herhangi bir iteme mesela corrupt attık. Buna corrupt atalım mesela. Gelelim Vaal atalım. Ve gördünüz mü? Enchant geldi bir tane. Accuracy rate. Bunlar da Vaal ile gelen şeyler. Vaal ile gelen şeyler de burada gözüküyor. Veya rune'le gelen eklenen özellikler enchant olarak gözüküyor.
Gelelim kalite kısmına. İtemlerin bir de kalitelerini arttırabiliyoruz. Kalitelerini peki arttırınca ne oluyor? İtemden iteme değişiklik gösteriyor. Örneğin mesela atak silahlarına, yani Mace'e, yüzde vesaire herhangi bir şekilde quality atarsanız, quality atarsanız custom Blacksmith Whetstone atarsanız ne oluyor? Base damage artıyor. Yani buranın increase physical damage, base damage'ini direkt arttırıyorsunuz. O yüzden de atak build'lerine çok çok elzem bir şey bu Blacksmith Whetstone atmak. Caster silahlarında ise Arcanist Etcher kullanılıyor. Arcanist Etcher atarak şu Implicit'teki gördüğünüz Chaos Bot var ya, onu geliştirmiş oluyorsunuz. Peki armorlarda ne yapıyor? Armorlarda da örneğin bir item armor veriyor, evasion rating veriyor veya efendime söyleyeyim enerji shield veriyor. O enerji shield miktarını arttırıyor. Bu yüzden de armorlara da kesinlikle armor'a scrap atmanız gerekiyor. Gelelim kolye ve yüzüklere. Kolye ve yüzüklerde quality arttırımı çok önemli. Örneğin mesela bunda life var, maximum life. Buna eğer life catalyst'i atarsam bu içerideki life'ın oranı artacak. Oranı artması için de buna life catalyst'i atmamız gerekiyor abi. Veya başka bir örnek verirsek buna mesela mana catalyst'i attım. Normalde yüz yetmiş iki mana var. elli mana catalyst'i attım ve yüz yetmiş iki mana ne oldu? Gördüğünüz gibi iki yüz elli sekiz mana oldu. Bu yüzden de amuletlere, ringlere vesaire quality atmak gerçekten önemli. Quality'yi peki nasıl alıyoruz? Quality'yi mesela bunlar bir işten düşüyor. Bunları bir iş farmlayarak düşüreceksiniz ve bunları jeweller'larınıza atmanız gerekiyor. Gelelim diğer konuya, soketler. Soketler de şöyle oluyor. Örneğin mesela itemlere Artificer Orb atarak direkt soket ekliyor. Bu soketlere de herhangi bir şekilde rünleri koyabiliyorsunuz. Mesela örnek olarak bunu örnek alalım. Gelelim buna delik açmamız lazım. Artificer Orb koyacağız. Artificer Orb koyunca otomatikman delik açılıyor. Body Armor'larda ikişer tane delik açabiliyoruz. İki hand, two-handed weapon'larda hani gürzlerde vesaire iki tane açabiliyoruz. Ama diğer bütün itemlarda birer tane maksimum delik açabiliyoruz. Ama bunu vial atarak da arttırabiliyoruz delik sayısını. Peki gelelim buna mesela deliği açtık. Ardından efendime söyleyeyim buradan rune koyabiliyoruz. Örneğin mesela maksimum mana rünü var. Bunu gelip buraya koyabiliyorum. Ve bu sayede ne oldu? Fazla da manası olmuş oldu. Rune işlemi de bu oluyor. İtemlerdeki soket olayı. Bir de özel soul core'lar var. Ultimatum'dan düşen. Bu soul core'ları da kullanabilirsiniz. Bu soul core'lar ama çok nadir düşüyor. Hani düşünce böyle bir kere daha kullansam mı kullanmasam mı diye düşünseniz daha iyi olur. Gelelim peki itemlere nasıl modifier ekliyoruz? Bu modlara gelelim. Bu currency'ler ne işe yarıyor abi? Hepsini burada kullanacağız tek tek. Geldik örneğin mesela Transmute. Transmutation mesela normal item'a Magic yapmaya dönüştürmek istiyorsak, Magic'e dönüştürmek istiyorsak geliyoruz Transmute atıyoruz. Transmute atarsak Magic'e dönüştürüyor fakat Bir mod ekliyor sadece. Hani ikinci mod olmuyor. İkinci modu peki nereden alacağız? Augmentation atıyoruz burada. Bu da Magic item'a bir tane daha fazladan mod ekliyor. İki modifier oluyor toplamda. Peki iki modifier oldu item. Bunu peki Rare'a nasıl dönüştürüyoruz? Rare'a dönüştürmek için de kullandığımız işlem Regal Orb. Regal Orb'u atarak direkt Rare yapıyoruz. Fakat sadece bir mod ekleniyor. Yani toplamda üç modifier oluyor bu itemin. Gördüğünüz gibi ekledik. Burada iki prefix var şu an ve burada da bir suffix'imiz var bu itemin. Buna peki fazladan mod nasıl ekliyoruz? Hani altı mod yapmak için vesaire. Exalt Orb. Exalt Orb'la Rare item'a bir tane daha fazladan modifier ekliyor. Chaos Orb ne yapıyor peki? Chaos Orb ise bir tane modifier'ı siliyor. Yerine farklı bir modifier ekliyor. Koyduğunuzda gördüğünüz gibi farklı bir modu sildi. Onun yerine bir daha accuracy ekledi. Alchemy Orb ne yapıyor? Hani bu kadar işleme uğraşmıyorsun. Direkt normal item'dan direkt rare item yapıyor. Yani direkt rare item yapacaksan da Alchemy Orb atıyor. Peki burada Divine Orb ne işe yarıyor? Divine Orb'da bunların arasındaki modifier sayıları var gördüğünüz gibi. Alt tuşuna basıp itemin üstüne geldiğinizde yirmi beş ile otuz dört arası olduğunu söylüyor. Peki yirmi beş ile otuz dört arası bunu nasıl değiştirebiliyoruz? Burada Divine Orb atıyoruz. Örneğin size Divine Orb attığımı farz edersek burası otuzda olabilir, otuz üçte olabilir, otuz dörtte olabilir veya yirmi beşte olabilir. Ama yani otuz beş olmuyor. Yani tier'ini arttırmıyoruz. Fakat o tier'in içindeki sayılar değişebiliyor. Haberiniz olsun. Bunu da bu şekilde kullanıyoruz yani Divine Orb'da. Peki Orb of Annulment ne işe yarıyor? Orb of Annulment'da atarsanız herhangi bir modifier'i siliyor. Yani bu iteme Orb of Annul atarsan direkt herhangi bunlardan random, yani tamamen random bir şekilde bir tanesini silebiliyor. Peki burada Orb of Chance ne yapıyor? Orb of Chance de şu işe yarıyor. Normal bir item attığınızda, yani beyaz bir item attığınızda bunu unique de yapabiliyor. Fakat bunu çöp de edebiliyor. Yani silebiliyor. Ya siliyor ya da unique yapıyor. İkisinden biri. Ama yüzde yani habire siliyor. Haberiniz olsun. Bunu kullanırken de güzel base'leri kullanmanız lazım. Örneğin mesela benim mesela Headhunter'ım var şu an. Headhunter'ın base'ine Heavy Belt. Yani yere düşen beyaz Heavy Belt'lere Orb of Chance atarsanız bu değerli, oyunun en değerli itemlerinden bir tanesini elde edebilme şansınız var. Haberiniz olsun. Bunu da yani değerli itemleri atmaya çalışın. Çünkü tanesi iki exa. Burada şimdi bir kez daha göstermek istiyorum resim üzerinden daha iyi anlayalım, daha iyi otursun bu sistem. Çünkü bu sistem oyunun en önemli kız sistemlerden bir tanesi. İlerideki craft videolarımdaki anlattığım detayları, hani iyi para kazanmak için yapmanız gereken detayları anlattığımda onları yapabilmek için bu basic temeli oturtmanız lazım. Temeli oturtmadan o seviyeleri anlayamazsınız. O yüzden de burası çok önemli. Buradan geliyoruz. Normal bir beyaz item'ımız var değil mi? Buna transmute attım. Transmute atınca ne oldu? Magic oldu. Magic olursa ne oluyor? Bir tane mod geliyor. Peki buradan Augmentation'a orb attım. Bir modifier geliyor. Yani burada ne oldu toplamda? İki modifier oldu itemin. Buna annulment atarak bir modifier'ı silebilirim eğer istersem. Hani beğenmezsem gelen modu ya hak deyip annulment atabilirim. İkisinden biri silinebilir. Bu sayede geri gidebilirim. Ardından buna veya annulment atmayıp Regal Orb atarsam direkt rare oluyor.
Rare olunca da direkt üç modu oluyor. Bu da ve ayrıyeten Rare olmuş oluyor. Rare'da da Exalt Orb atarak fazladan modifier'ı da ekleyebiliyorum. dört modlu oluyor. Ardından beş modlu oluyor. Ardından da altı modlu yapabiliyoruz itemi. Daha da güzel itemleri bu şekilde elde ediyoruz. Şöyle kenara alayım kendimi. Bir ona yana bir bu yana gidiyorum. Chaos Orb'da da şöyle bir şey. Herhangi bir bunlardan bir modifier'ı siliyor. Herhangi bir mod da ekliyor yerine. Tamamen random yani. Tamamen şansa bağlı olmak üzere. Peki geldik buraya Vaal Orb. Yine bu sefer diğer tarafa geçelim. Vaal Orb ne işe yarıyor peki? Item'ı corrupt yapıyor. Corrupt olması ne anlama geliyor? Hiçbir şekilde değiştirilemez anlamına geliyor. Yani bir soket ekleyemezsin. Herhangi bir şekilde bir daha Exalt Orb atıp mod ekleyemezsin. Bu anlama geliyor corrupt item. Vaal Orb atınca item corrupt oluyor. bir. Ya değişiklik yok. iki. Enchantment ekliyor. Hani olmayan değişik bir moda ekliyor. Accuracy rating biraz önce gösterdiğim gibi. Modların yarısını değiştiriyor. Örneğin mesela buraya Vaal Orb atarsam kritik damage gidebilir, değişebilir, farklı bir mod eklenebilir veya ek bir yu-, soket yuvası ekliyor. Örneğin mesela iki tane body armor'da soket yuvam var değil mi? Vaal Orb attığımda üç tane soket anlamına geliyor. Peki unique itemlerde kullanılırsa itemi bozarak rare item'a dönüştürüyor. Herhangi bir unique'de kullanırsanız. Vaal Orb peki yapmanızı önerir miyim? Unique itemleri atabilirsiniz. Bir exalık mesela yere düşen unique mesela almayacaksın ama onu alıp mesela bir Vaal deneyebilirsin aslında. Mantıklı olabilir. Çünkü mesela bir tane kafalık var Radiant yedi exa ama Vaal attığında eğer üstüne Power Charge gelirse seksen exa. Bu yüzden de bunun gibi şeylerde deneyebilirsiniz. Yani yedi exalık unique görüp direkt satmak yerine ona Vaal çakabilirsiniz. Vaal çok önemli bu gibi konularda. Gelelim peki endgame'de neler yapıyoruz? Endgame'de bu craftlarda neler yapıyoruz? Onlara değinelim. Bir de endgame craftlarına yakından bakalım. Endgame'de mesela en önemli şeylerden bir tanesi esans craft olarak. Peki endgame'de craftların işte esansları nereden buluyoruz? Map'lerde random karşımıza çıkıyor. Esans diye bir mekanik. Hani hapsolmuş yaratıkları kesiyoruz ve onlardan esans düşüyor. Bu esanslar nasıl oluyor peki? Öncelikle normal esans var, greater esans var. İkisi farklı şeyler. Peki normal esans ne yapıyor? Transmutation Orb'un yaptığını yapıyor aslında. İtemi magic yapıyor fakat burada bir farkla. Diyor ki o magic olduktan sonra kesinlikle ve kesinlikle bir tane life modifier gelir. Maksimum life gelebilir, life leech gelebilir. Yani o life ile ilgili herhangi bir mod gelecek banko. Veya life regen de gelebilir buradaki gibi. Peki Greater Essence'lar ne yapıyor? Regal Orb'un aynısını yapıyor. Regal Orb'un yaptığı işlemin aynısı. Regal Orb ne yapıyordu? Magic item'ı Rare'a dönüştürüyor. Bu da aynı şeyi yapıyor. Magic item alıyorsun, Greater Essence atarsan Rare item'a dönüşüyor. Yani bir mod ekliyor. Peki buradaki fark ne? Rare item yaparım diyor ama mesela Cold Modifier. Bunların hepsi var zaten. Cold da var, Life da var, Mana da var. Bir dünya esans var yani bunun gibi. Bunun gibi esansları da atarak direkt Magic item'ı Rare yapıyor. Fakat bir tane minimum Cold modifier ekliyor. Örneğin mesela ayakkabıda cold modifier ne var? Cold resistance var. Yani yüzde yüz cold gelecek anlamına geliyor. Bu yüzden de abuse'leyebiliyorsunuz. Hani o modu direkt yüzde yüz getirme şansınız oluyor. Veya ringlere atıyorsun speed modifier. Ne speed var ringlerde? Cast speed. O zaman banko onu atabiliyorsunuz. Ama bunlar bir tık daha şu an pahalı normal esanslara göre. Omenler var bir de. Omenler peki öncelikle nereden elde ediliyor? Ritüelden elde ediliyor. Ritüel diye bir mekanik var. O mekaniği farmlayarak omenleri elde edebiliyorsunuz. Peki omenler nasıl oluyor? Çalışma mantığını değiştiriyor. Örneğin mesela bir Exalt Orb bir prefix veya bir suffix ekleyecek değil mi normalde? Random tamamen. Ama siz bunu abuse'leyebiliyorsunuz. Hayır kardeşim, sen random ekleme. Sadece suffix ekle diyorsunuz. Bu sayede de sadece suffix modifier'ı ekleyebiliyorsunuz Exalt Orb'la beraber. Ama tabi burada dediği gibi her craft işlemi için yalnızca bir omen kullanıyoruz. Mesela örnek bir omen kullanalım. Normalde Exalt Orb'u bunu atarsam bunun mesela üç prefix olacak değil mi? bir, iki, üç, dört. Yani buradaki iki prefix, iki suffix. Yani Exalt Orb'la bir mod eklediğimde üç prefix üç suffix oluyordu ya maksimum. Ya prefix gelecek ya suffix gelecek. İkisinden biri. Peki geldik Omen'e tıklayarak yaparsak bu işlemi. Omen ne diyor? Sadece prefix eklerim kardeşim diyor. Bu sayede de buradaki suffixleri doldurmamış oluyorsunuz. yüzde yüz bir ihtimalle prefix eklemiş oluyorsunuz. Yani omenleri bu şekilde kullanıyoruz açıkçası. Buraya koyduğumda direkt yüzde yüz prefix ekleyecek. Koydum ve gördüğünüz gibi prefix ekledi. Ve prefix modifier'ları da üç tane prefix modifier'ım oldu. iki tane de suffix modifier'ım oldu. Yani örnek olarak bu şekilde kullanıyoruz diyebiliriz. Bir de instillink'ler var. Instillink'ler de çok basit aslında. Pasif tree'de notable dediğimiz şeyleri amulete ekleyebiliyoruz. Örneğin mesela geldim pasif tree'de çok uzakta bir notable var değil mi? Notable ne demek onu göstereyim öncelikle. Bunlara biz notable diyoruz. Hani orta büyüklüktekileri. Bunlara ise small pasif diyoruz. Bunlara da keystone diyoruz. Peki bu notable'ların herhangi bir notable'ı istediğin gibi amuletine ekleyebiliyorsun. Normalde benim buraya gitmem ne kadar uzun değil mi? Çok uzak çünkü. Hani oraya gitmem için kim bilir kaç point almam lazım. Ama onu alamam. Peki bunu nasıl yapıyorum o zaman? Bunu işte alt tuşuna basıp görürseniz Discus Guide Discus diyor. Bunlar da distilletlerle yapılıyor. Hemen gelelim örnek vermek için. Discus Guide Discus bulacaksınız buradan. Hemen Discus Guide Discus. Bende bir tane Discus varmış. O yüzden tam gösteremiyorum ama böyle göstereyim, fark etmez. Ardından geliyorum, bunlara sağ tıklıyorum ve böyle bir pencere açılıyor. Buraya koyup amuletini de koyarsan oradaki notable'ı verecek. Gördüğünüz gibi Hulking Smash'ı almak istiyorsan bu sıralamayla koyarsan amuletini o modu ekliyorsun. Ben Piercing Shot ekledim. Bunu da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Distilletler de bu işe yarıyor. Şimdi gelelim buraya kadar izleyenlere hani teşekkür etmek mahiyetinde bir tane de craft göstermiş olalım. Bu craft da nasıl yapılıyor? Öncelikle yere düşen Attuned Wand'lar, hani normal wand'lar hiç fark etmez hani base'i. Herhangi wand'ları bu şekilde alın abi, Beyaz olması önemli ama. Beyaz olacak, bir de item leveli yüksek olacak. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen o civarda bir şey olursa çok güzel olur. Ardından bu itemleri beyaz olarak toplayın abi yerden. Station herhangi bir yerine koyun abi. Bunları ondan sonra craft yapacağız. Peki bu craft nasıl oluyor? Tamamen biraz şans oluyor ama eğer tutarsa çok iyi exalt kaldırıyorsunuz burada. Örneğin mesela böyle bir item yaptım ben. Bu mesela doksan dokuz exa şu an. Bunu çok basit bir şekilde esansla yaptım yani. Çok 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 basic bir şekilde yaptım bunu esansla. Şimdi bunun gibi itemleri nasıl craftladığımı anlatacağım sizlere. Geliyoruz öncelikle bu dediğim gibi beyaz itemları alıyoruz. Beyaz wandları. Bu wandlara geliyoruz. Essence of Electricity atıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Transmute atmış gibi oluyoruz bir nevi. Geliyoruz bunları atarsak Lightning Modifier gelecek. Lightning Damage gelebilir veya efendime söyleyeyim buradaki artı dört Lightning Spell Skill gelmesi gibi. Yani bizim istediğimiz artı dört Lightning Spell Skill. Diğerleri o kadar iyi değil. Şimdi geliyoruz. Ya hak diyoruz. Atıyoruz. Artı dört geldi mi? Gelmedi. Lightning Damage. Diğerini atıyoruz. Artı üç geldi. bir ile kaçırdık. Tüh. Diğerini atıyoruz. Artı bir geldi. Şansımız tutmadı. Ama mesela sizin tutabilir. Harcadığımızda bir şey yok. Neden? Çünkü bu Lightning Modifier'de Electricity'ler bir exa'dan gidiyor. Bir exa'ya hatta iki tane alabiliyorsun. Yani yarım exa gibi bir şey. Bu yüzden de rahatlıkla harcayabilirsiniz. Yere düşen wandları bu şekilde craftlamaya çalışın. Eğer güzel bir şey gelseydi. Örneğin mesela güzel bir şey geldiğini farz edelim. Buna geliyoruz peki. Mesela artı üç değil de artı dört olduğunu farz edelim mesela. Geliyoruz buna, artı dört olmuş olsaydı augmentation atacak. Bu Çinli bana niye davet atıyor? Artı dört augmentation atacaktık. Tak attık. doksan mana geldi. Bu baya baya güzel. Yani baya baya tat. Ama işte artı dört değil. Ardından buna peki ne yapacağız? Speed atacağız. Speed essence atacağız. Fakat Greater olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Greater Essence of Speed Modifier. Bunu attığımızda Speed Modifier ekleyecek ve Rare yapacak. Peki wandlara gelen sadece tek bir Speed Modifier var. O da Cast Speed. Cast Speed de bu build için harika bir şey. Bu yüzden de bunu direkt abuse'layabiliyoruz. Haberiniz olsun. Craft mantığı da bu şekilde çalışıyor. Eğer artı dört olsaydı ve Cast Speed Modifier atsaydık esansı direkt bize eğer yüksek gelseydi bu bayağı yüz exalara falan gidebilirdi. Haberiniz olsun, bu şekilde oluyor genel olarak craftlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni başlayan arkadaşlar için olabildiğince rehberler çekmeye çalışıyorum. Bu tarz videoların da devam için beğenip abone olup yorum yapıp destek olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler dilerim. Bu tarz videoların da devam için desteğiniz benim için çok değerli. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.